Hepinize merhabalar hanımlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu BİM'den almış olduğum ipime çok güzel bir model çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz. Yelek modeli olacak. Dileyen daha kalın iplerle battaniye de yapabilir. Benim ipim kalın arkadaşlar. Battaniye olabilir şu an bu ip ile. Ama siz yelek yapmak isterseniz bebek yelekleri çok tatlı, çok güzel olur. İnşallah beğenirsiniz. E, ipimin devamı da internette satılıyor. Ören Bayan markasının Trend Cake ipi. Hatta benim e, battaniye başlamıştım ben arkadaşlar bu iple. E, yetmedi. İnternetten de sipariş etmeyi düşünüyorum. Beğenmeyenler olmuş. Bu ipi ne yapacağını şaşıranlar olmuş. Bence şaşırmasınlar. Kanalımda e, bu video dahil olmak üzere BİM'den almış olduğum iplerle modeller çalışıyorum. E, onları izleyebilirsiniz. Geçmiş videolarımda var. Başlıklardan görürsünüz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi ipimin rengi lila tonlarında, şu kısmı gibi bebe yünleriyle de yapabilirsiniz bu modeli. Ben şimdi bununla yapmak istiyorum. Bir miktar zincir çekerek başlıyorum. Şöyle e, ne kadar uzunlukta bir şey yapacaksanız o uzunlukta zincirinizi çekin arkadaşlar. Demiştim ben size ipim kalın diye ama ince iple de yapabilirsiniz. Yani bebe yünü olur, e, Alize'nin ipleri olur, yani fark etmiyor. Ben şimdi bunu bir miktar zincir çekip hemen geliyorum. Şimdi hanımlar ben bir miktar zincir çektim model anlatımı yapmak için. Şimdi ilk zincirimi boş bırakıp bir sonraki zincire, bakın şöyle gösterelim, netleyelim. Arkasını çevirip sırt tarafından daha düzgün e, batmak için böyle arkayı çevirip sırt tarafından ikinci ilmeğe şu şekilde tığımı geçiriyorum ve buradan bir ilmek alıyorum. Sık iğne yapıyorum buraya. Sonrasında arka tarafım yine sırtındayım. Bir sonraki zincirin içine girip yine buraya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde sırasıyla bütün e, zincirlere girip sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde bütün zincirlere böyle girip hepsine sık iğne yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğnesiyle zincirimin üzerine geçtim. Siz de hangi uzunlukta e, ne yapacaksınız, battaniye mi yelek mi ne yapacaksınız ona göre ölçüp zincirini çekip üstüne de sık iğnelerini böyle benim gibi yapıp gelin. Şimdi buradan beraber devam edelim. Sıra sonuna geldikten sonra üzerine şöyle yapayım. Evet, üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar söylüyorum. Daha ince iplerle bebe yünleriyle de yapabilirsiniz. Ben video çekimi amaçlı bu ipi kullanmak istedim. üç zincirle arka tarafına döndüm. Şimdi başını bir kez alıyorum hanımlar. İlk sık iğne boşluğunu atlayıp ötekinin içinden iki, iki çektim. Bir kez doladım. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batıp iki, iki çıkıyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki sık iğne boşluğuna batıp iki, iki çıkıyorum. Bu işlemi beş kez tekrarlıyorum. beş tane trabzanım olacak. Bir de baştaki bu üç zincirle çektiğimiz köşe trabzanım. Yani başlangıçta beş artı bir trabzan yapmış olacağız. Şu anda dört tane yaptım. Bir kez doladım. Bu da beş olsun. Bu da benim beşinci trabzanım arkadaşlar. Tekrardan da şöyle gösteriyorum. Baştaki üç zincir bir, iki, üç, dört, beş trabzan sonrasında gelen. Şimdi burada beşten sonra bir zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum ve burada bir sık iğne boşluğu atlayıp ötekinin içinden giriyorum. iki, iki çektim. Bir kez doladım, bir sonrakine battım. iki, iki çektim, bir kez doladım, bir sonrakine battım. iki, iki çektim. Bu şekilde beş trabzan yapalım. Evet. üç, dört tane, bir tane daha yapacağım. Şöyle, evet. Bakın beş tane trabzan yaptım. Sakın altı yapmayın. beş tane. Başlangıçta zaten yine beş tane yapmıştık. Köşede üç zinciri saymazsak. Şimdi beş taneden sonra bir zincir çekip bir doluyorum. Burada bir tane sık iğne boşluğu atlıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Ve buraya da tekrardan beş sık iğnesi yapacağım inşallah. Bu şekilde iki, iki çektim. Bir kez doladım. beş tane yapacağım. bir, iki, üç, dört oldu. Bir kez doladım yine. Evet. dört, beş. beş tane yaptıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir kez dolayıp bir sık iğne boşluğu atlıyorum. Ve buraya da yine beş artı bir trabzan yapıyorum. Yine buraya da beş tane ve sonunda da bir tane trabzan yaparak altı trabzanla burayı bitireceğim. Bir kez doladım, sırada gelen sık iğnenin içerisine ikili trabzan yaptım. Bu işlemi bir kez daha yapıyorum. Yandaki sık iğnenin içerisine batıyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki sık iğneye batıyorum. dört tane oldu kızlar. Bakın siz de görüyorsunuz. Bir kez doladım. Beşincisi için de şuraya batıyorum. iki, iki çektim. Şimdi bakın beş trabzan yaptık. Köşedeyiz şu anda ve şuraya bir tane daha yapmam gerekiyor. beş artı bir trabzan köşelerde bu şekilde, ortada da beş trabzan. Bir kez doladım. Şuraya da batacağım.
Evet. Battım. iki, iki çektim. Şimdi ben size bir göstereyim arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum, yanlışlık olmasın. Başta ve sonda bakın şu baş kısımda beş trabzan artı bir, e, zincir, beş trabzan bir boşluk, beş trabzan bir boşluk, tekrardan beş trabzan artı bir tane daha yaptım. Şimdi üst sıraya geçiyorum. Bir zincir çektim. Arka tarafını döndüm. Şimdi bu sırada arkadaşlar, e, bu ilk sık iğnenin içinden girip full bu sırayı sık iğne şeklinde tamamlayacağız. bir, bakın iki, bir sonraki sık iğneye batıyorum. üç, bir sonrakine batıyorum dört, bir sonrakine batıyorum beş. Burada altı tane demiştim size. altı sık iğne, altı trabzanım var demiştim. Bakın boşluk gördüm. Boşluğu gördüğüm anda bir zincirimi çekiyorum ve bir sonraki trabzanın tepesine atlıyorum. Buraya da bir, iki, aşağıdaki trabzan sayısı kadar yukarıda sık iğnem olması lazım. üç, dört ve beş. Bakın beş sık iğneli olan kısmın üzerine beş tane sık iğne yaptım. Boşluk gördüm. Boşluğu gördüğüm anda bir zincirimi çekiyorum ve bir sonraki o ilk trabzan tepesine atlıyorum. bir, iki, üç, şöyle hızlı yapacağım. dört, beş. beş sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum çünkü boşluk gördüm. Boşluk gördüğüm anda zincirimi çektikten sonra bir sonraki trabzan tepesine atlıyorum. Bu şekilde sıra boyunca geçeceksiniz arkadaşlar. Boşluklarda birer zincir çekmeyi asla unutmayın. Trabzan sayısı kadar sık iğne, boşluk sayısı kadar da zincir olması lazım aralarda. Evet, bir de şu köşeye batacağım. Köşemin unutmuyoruz. Köşeleri sakın unutmayın. Tamam, bakın bu sırada tamam. Şimdi modelimi model yapan asıl kısma geçtim. bir, iki, üç zincirle ön yüzüne geldim. Başını bir kez doladım. Bakın. Şuradaki bunu atlıyorum, şuna batıyorum. Bunun içinden geçtim. İlk iki tanesini çekiyorum. Tığımda geri kalanını bırakıyorum. Başını iki kez doladım. Aşağıda şu zinciri saymıyorum. Baştaki zinciri saymıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın ortadaki trabzanın arkasından girip iki, iki çektim. Son üç tane ilmeği de hep beraber çekiyorum. Yukarı doğru böyle bir çıkış yapmış oldum. Başını bir kez doladım. Bakın arkasındaki şu sık iğneden giriyorum. iki, iki çekiyorum.
Bir kez doladım. Yanındaki sık iğneye batıyorum. Trabzan tepesine. Oraya da bir trabzan, bir kez doladım. iki, iki. Bakın. üç tane bu şekilde trabzan yapıyorum, e, ardından. Sonrasında başını bir kez dolayıp bakın şuradaki sırada gelen sık iğneye batıyorum. İlk iki tanesini çıktım. Sonunda bu ilmeği boş bıraktım. Yani bu iki tanesini bıraktım. Şimdi böyle iki tane doluyorum ve şu yapmış olduğum geriye dönüp o, e, girmiş olduğum trabzanın arka tarafına ikinci kez giriyorum. iki, iki ve iki çekerek son üç tane de hep birlikte çekerek yukarı çıktım. Bakın böyle bir V harfi gibi çıkıntı oluşturdum. Devam edeceğim. Model, e, üst sıraya geçtikçe büyüyecek. Şimdi arkadaşlar bir zincir çekiyorum. Bakın burada zaten boşluğa geldik. Bir kez doluyorum. Şunun hizasına bir zincir çektiğim kısım şurası. Bunun hizasına batıyorum. Bakın şuraya. İki tanesini çekiyorum. Tığımda diğerini boş bırakıyorum. İki kez doladım ilmeğimi. bir, iki, üç. Üçüncü trabzanın şöyle arka tarafından girip ilmek alıyorum. iki, iki alarak çıkıyorum. İkişer ikişer alarak yukarı doğru çıkıyorum. Son üç ilmeği de hep birlikte topluyorum. Ve yukarıya çıktım. Bakın bu şekilde. Hep birlikte yukarı çıktık. Şimdi başını bir kez aldım. Geri tarafında, arka tarafındaki şu boş sık iğneden devam ediyorum. Buraya trabzan yapıyorum. bir, bir kez doladım, yana battım. iki, bir kez doladım, yana battım. üç, iki, iki çıktım. üç tane bu şekilde trabzan yaptım. Bu şekilde yaptıktan sonra başını bir kez doluyorum. Sırada gelen bu trabzanı da batıyorum. İlk iki tanesini bu şekilde çıkıp e, sonuncuları çıkmıyorum arkadaşlar. Başını iki kez dolayıp geriye doğru dönüp şuradaki o, e, biraz önce batmış olduğumuz o trabzanın arkasından ikinci kez giriyorum. Ve buradan iki iki yukarı doğru çıkacağım şimdi. iki, iki ve iki. Bakın V harfi oluştu. Da burada da oluştu. Bir zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Buradaki boşluğu atlıyorum. Bakın şuradan giriyorum. iki, son ta, son şeyi çıkmıyorum. iki, iki, ilk ikisini çıktım. Sonuncusunu çıkmıyorum. Bakın. Şimdi iki kez doladım.
bir, iki, üçüncü trabzana geçiyorum. Arkasından girip iki, iki ve iki çıktım. Hepsini birlikte çıktım. Şimdi bir kez doladım. Bakın arkadaki bu e, böyle geriye doğru ittirince arkada kalan bu sık iğneden giriyorum. bir, iki, üç. üç sık üç tane trabzan yaptıktan sonra bir kez daha doluyorum. Bakın şu aşağıdaki trabzan hizası zaten dördüncüsünün de içinden girip ilk iki tanesini çıktım. İki kez doladım. Yine şu biraz önce battığım trabzanın biraz önce battığım o trabzanın şöyle başına iki kez tekrar doladım. Arka tarafından ikinci kez giriyorum. Şöyle ikişer ikişer alarak hepsini böyle çıkıyorum. Son üç ilmeği de hep birlikte çıkacağım. Ve bir zincir çekiyorum. Bir kez doluyorum. Bakın şuradaki boşluğu atladım. Şur- burada bir tane zincir çektiğim arayı atladım. Şuna battım. iki çıktım. Son iki ilmeği çıkmıyorum. İki kez doladım. bir, iki, üçüncü trabzanın o beşli trabzandan üçüncüsünün içine girip ikişer ikişer alarak yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyorum. Bakın. Çıktım. Bir kez doladım. Geride kalan trabzanlarımdan bir, iki, üç tanesini yapıyorum. Dördüncüye gelince bir kez dolayıp batıyorum ve ilk iki tanesini çıkıyorum. Başını iki kez dolayıp geriye dönüp o battığım yerin içinden ikinci kez arka tarafından trabzanın girip burayı da böyle çıkıyorum. Şimdi bakın bir tane şeyim kaldı, yerim kaldı. Onu da şöyle arkadaşlar trabzan. Onu da şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Son bir yerim kaldı zaten. Ve bu şekilde bitiriyorum. Bakın ilk sıramız böyle. Görüyorsunuz çıkıntıları şöyle de yapayım. Model aslında kendini belli etmeye başladı. Evet, bakın modelimiz böyle kendini belli etmeye başladı. Şimdi bir zincir çekiyorum. Arka tarafını yaparken sık iğne yapıyoruz. Ön tarafını yaparken de modeli çıkıyoruz. Arka tarafında bir zincir çekip ilk sık iğnenin içine batıyorum. Bakın şuraya. Battım bir sık iğne. Yanındakine battım bir sık iğne. iki oldu.
üç, bir yanındakine battım dört, bir yanındakine battım beş, bir yanındakine battım altı. Şimdi altı sık iğne başlangıçta oluyordu. Baş ve sonda altı, ortalarda beş. Şimdi boşluk gördüm. Bir zincir çekip bakın şu beşli grubun sık iğnesine batıyorum ve bu şekilde ilerliyorum. Boşluklarda birer zincir çekmeyi unutmayın. Şimdi ben bunu yapayım. Kamera arkasında sıra sonuna geldiğimde yanınıza geleceğim. Ben şimdi arka tarafın bu üst sırasını sık iğneleri ile tamamlayıp sıra sonuna kadar geldim. üç tane de zincirimi çektim. Şimdi ön yüze dönmek için hazırım. Bakın ön yüzde modelimiz zaten böyle V şeklinde belli oldu. Şimdi iç içe geçmiş V harfleri olacak. Öyle düşünün. Ee, ne yapıyorum? Bir kez doluyorum. İlk sıra, ilk sık iğneyi boş bırakıp ötekinin içinden geçiyorum. Şöyle birazcık uzatıp ilk iki tanesinin içinden geçiyorum ve son iki tanesini arkadaşlar tığımda böyle bırakıyorum. Başını iki kez doladım. Şimdi bakın burayı iyi izleyin. Şu ortada gözünüze çarpan üç tane trabzan olacak. Bakın bir, iki, üç. Gözünüze çarpar zaten. Her seferinde bu ortada üç tane trabzan kendiliğinden kalacak. Şu ortadakinin bakın bir tanesini atlıyorum. Şu ortadakinin arkasından girip buraya ikişer ikişer çıkarak trabzan yapıyorum. Bakın ilk iki, iki ve son üç tanesini hep birlikte çıkıyorum. Bir kez doluyorum. Şimdi şu geriye doğru ittiriyorum. Bakın arkada da sık iğneler çıktı. Hemen ilkinin içinden geçtim. iki, iki çektim. Bu bir. Bir kez doladım. iki, iki çektim yanındaki sık iğneyi. Bu iki. Bir kez doladım. iki, iki çıktım yanındaki sık iğneye. Bu üç. üç tane yaptıktan sonra başını bir kez doluyorum. Yandaki sık iğnesine batıyorum. İplik alayım elime. Ve iki çıkıyorum. Son iki ilmeği çıkmıyorum ve başını iki kez dolayıp geriye doğru dönüp o girdiğim trabzanın ortadaki o trabzanın arka yüzünden şöyle arka tarafından giriyorum ve yine iki, iki çıktım. Son üç ilmeği de hep birlikte çıkıyorum. Bir zincir çekip bir kez doluyorum. Bakın şunun V harfinin kolundan takip edebilirsiniz. Bir sonraki batacağınız yeri. Bakın şu V harfinin kolundan şöyle şu kısım. Bir tane atladık zaten şurada atladığımız yer. Şuradan batıyorum. İlk iki tanesini çıkıp kalanı tığımda bırakıyorum. İki kez doladım. Hemen bakın şu ortada bir, iki, üç tane trabzanın ortadaki ikincisinin arka yüzünden girdim. Ve buraya ikişer ikişer yukarı doğru çıkıyorum. Son üç ilmeği de birlikte çıktım. Ve bir kez dolayıp böyle öne doğru çektiriyorum. Arkadaki bu sık iğneler ortaya çıkıyor. Buraya üç tane sık, e, pardon trabzan yapacağım. bir, iki, üç. üç tanesini yaptım. Bir kez dolayıp dördüncü içinde yandaki sık iğnesine batıyorum. Azıcık uzatıp ilk iki tanesini böyle çıkıyorum arkadaşlar. Sonra iki kez dolayıp geriye doğru dönüp o kullanmış olduğum sık iğnenin, pardon trabzanın arkasından ikinci kez batıyorum. Ve ikişer ikişer böyle alarak yukarı doğru çıktım. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Bakın şu boşlukları aynı hizaya getirmek için bir zincir çekmeyi unutmayın. Bakın sıradaki de bu zaten. Şu V'nin kolundan takip edebilirsiniz. Şöyle yapınca şuradaki sık iğne. Onun da içinden giriyorum ve ilk iki tanesini çıkıyorum. Ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bir üst sıralarda da her seferinde bu ortadaki şu üç tane trabzanı kullanacaksınız. Ee, olur mu olmaz mı diye düşünmeyin. Çünkü her seferinde doğru yaparsınız buraya kadar. Bundan sonrası da bu şekilde devam edecektir. Ben şimdi şuraya kadar bunu devam edeyim ve size e, video sonunda göstereyim. Modelime de böyle e, mis gibi bir güneş vuruyor. İnşallah da belli oluyordur. Bakın ben bunu daha ince iple, bebe yünüyle yaptım. Hatta bebe yününden daha ince ip. Ee, onunla da bu şekilde oldu. Yani ipinizin kalınlığına göre modelin e, duruşu değişiyor. Bakın aynı ölçülerde hemen hemen ama farka bakar mısınız? İpinin kalınlığına göre değişiyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Sizce hangisi daha güzel olmuş? Yeşil mi? Yani su yeşili olan mı yoksa mor olan mı? İkisinin de kalınlığı farklı. Siz olsanız kalınla mı yapardınız? Bu modeli inceyle mi yapardınız? E, yorumlarda yazın. Fikirlerinizi çok merak ediyorum. E, günlerde kullanın. Videomu beğenip kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.